Birinci adım. Hata yapma.
Sen şunu anlamıyorsun. Bütün riskli işlere ben gidiyorum.
Her neyse. <clears throat> Birinci adım. Asla hata yapma.
The wind is blowing through her hair. We like to I take her everywhere and back. Yeah. Oh, you fucking with the man, girl. You throw it right back. No, I like that. I'ma bite back. You know I become a fan, girl. The way you throw back like a Kodak, girl, you own that. Cruise around without
Ülkemizde 82 milyon kişinin olduğunu varsayarsak %77'si akıllı telefon kullanıyor. Bu yaklaşık olarak 63 milyon kişinin aktif bir şekilde akıllı telefon kullandığını gösteriyor. Bu da bizim için fena sayı değil. Aslında ayda bir departmanlar tarafından kullanıcılara direkt olarak dolandırıcılıkla ilgili uyarılar, mesajlar geliyor. Kimisi görmezden geliyor. Kimisi silip atıyor. Kimisi ben bu kadar aptal mıyım diyor. Bu da bizim işimize geliyor.
Sizleri telefonla arayarak kendilerini polis, asker veya savcı olarak tanıtıp sizden para, altın isteyen şahıslara inanmayın.
Bunu daha önce dinlediniz mi? Belki dinlediniz. Belki hiç dinlemediniz. Belki de uyarı aramalarını hiç açmadınız bile. Siz de haklısınız. Çünkü tek olayımız telefon üzerinden değil. Sosyal medyada. İkinci adım, bilinçsizlik.
Kredi kartı ve kimlik bilgileriyle ulaşamayacağımız miktar yoktur. Ve bu sistem hiç fena değildir. Üçüncü adım, yinele. Eğer bir sistem olumlu yanıt veriyorsa o sistemin tekrar payı vardır. Tekrar et. Dördüncü adım, zaafları kullan.
Aç lan şu telefonu, aç. Aç, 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 aç.
<clears throat> Alo, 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 alo. <clears throat> Alo. İyi günler, ben Emniyet Genel Müdürlüğü'nden arıyorum. Hikmet Arif Bey'le mi görüşüyorum? Hı hı. Hikmet Bey, 158 madde ihlalince tarafınızdan... Hikmet Bey, anlıyorum fakat hesabınız şu anda bir grup teröristin eline geçmiş durumda.
Aç artık, aç. Aç şu telefonu. Aç. Aç artık şu telefonu.
Ve şu anda hesabınızdan aktif olarak sürekli para çıktığını görebiliyorum. Aha. Evet. Evet, maalesef dolandırılmışsınız. Kız çok mu güzeldi?
Evet, bize kredi kartınızın ön ve arka yüzünün fotoğrafını attığınız takdirde bu saldırıyı bir nebze de olsa durdurabiliriz. Hı hı. Evet. Evet, hiç merak etmeyin.
Aç artık aç.
Evet. Ama kredi kartınızın sadece arka yüzünü attınız. Kredi kartınızın tersini çevirince orası da ön yüzü oluyor işte. Evet. Tamamdır. Tamamdır. Birimimize iletildi. Birimimiz tarafından saldırı önlenecektir. Siz beklemede kalın. Hı hı. Evet. Biliyorsunuz ki birçok dolandırıcı var ve herkese yardım etmek zorundayım. Hı hı. Siz beklemede kalın. Teşekkürler.
Ha, alo. Beklenmedik ihlal var. Attım konuma, hemen gelmen lazım. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk.
Alo. Telefonunuza bir kod gelmiş olması lazım. Hı hı. Evet. Tamamdır. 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 Tamam. 10 saniye içerisinde işleminiz hallolacak. Bir dahakine daha dikkatli olun Hikmet Bey. Tamam.
Bu arada kimdi o?
Rakip.
Başkasının yemine mi kondun?
Hayır, o benim yerime konmaya çalıştı. Bu sektörde en iyisi biziz. Meydanı kimseye bırakmam.
Birinci adımı sürekli ihlal ediyorsun, farkında mısın?
Yürü.
Beşinci adım. Vur kaç. Biraz ara ver yani. Kısaca keyfine bak.
Bu ne?
Bir tür üyelik formu.
Site mi açıyoruz?
Evet. Bahis sitesi.
Bahis de oynatacağız yani.
Hayır, aslında bu sadece bir kapan. İllegal bir bahis sitesi. 1'e 10 koyacağız. Bir verip 10 kazanma hayali. Kim istemez? Üye olacaklar ve
Ağımıza düşecekler. Böylelikle bütün bilgilerini elde etmiş olacağız. Pastanın üzerinden mum almak gibi.
Tereyağının üstündeki kılan oldu.
One's a company, two's a crowd, three's a party coming. Move around like the first rush when the school is out, when the
İşte üyelikler başladı. Bir bir ağımıza düşüyorlar.
Get some pillows in the Chevy.
Altıncı adım. Biraz tatil.
Lay low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.
Open for plans tonight. Lost in the afterglow. Oh, girl, your love for me keeps calling me, so I'm calling you. Lord, give me life to find. I long for your company. Oh, girl, your love for me is a part of me, my biology. Yeah.
It won't be over till the fat lady sings. I owe you a trip, 'cause me and you, we got a thing. My sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta bring. So enjoy the ride, got some pillows in the Chevy.